63. haftamızda bizi Galatasaray Meydanı'nda ayıran polis bariyerlerinin önünden kamuoyuna sesleniyoruz. Demokratik, çoğulcu ve herkesin kendine ait hissettiği bir Türkiye inşası amacıyla kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu 5 Ağustos'ta çalışmalarına başladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un açılış konuşmasında belirttiği gibi bu komisyon hakikatin inkar edilmediği, duyguların görmezden gelinmediği ve siyasetin çözüm üretme cesareti gösterdiği bir anlayışı temsil edecekse, Cumartesi anneleri ve insanları olarak bizlerin de dinlenmesini talep ediyoruz. Çünkü Cumartesi annelerinin varlığı geçmişte yaşananların hala kanayan bir yara olarak devam ettiğinin ifadesidir. Türkiye'nin demokratikleşmesi ancak bu gerçeğin kabul edilmesi ve bu yarayı kanatan acıların tanınmasıyla mümkündür. 19 yaşındaki Ferhat Tepe, Özgür Gündem gazetesi Bitlis muhabiriydi. Ağır hak ihlallerine maruz kalanların sesini duyurmaya çalışıyordu. Ferhat, 28 Temmuz 1993 tarihinde Bitlis şehir merkezinde silahlı ve telsizli 3 kişi tarafından kaçırıldı. Ailenin ve çalıştığı gazetenin ısrarlı başvurularına rağmen devletin ilgili tüm kurumları onun gözaltında alınmadığını söyledi. Kaçırılmanın ardından ailenin evine telefon eden bir kişi Ferhat Tepe'yi Türk İntikam Tugayı adına kaçırdıklarını, serbest bırakılması için babası İshak Tepe'nin DEM Bitlis İl Başkanlığı görevinden istifa etmesi ve 1 milyar lira para ödemesi gerektiğini söyledi. İshak Tepe telefonda konuştuğu kişinin sesini kısa süre önce bir toplantıda kendisini tehdit eden Tatvan Tugay Komutanı Korkmaz Tağman'ın sesine benzettiğini kamuoyuyla paylaştı. Her yerde Ferhat'ı arayan ailesi ve gazetesi onun ağır işkence görmüş bedenine 13 gün sonra meçhul kişi olarak gömüldüğü Elazığ Kimsesizler Mezarlığı'nda ulaştı. Resmi kanıtlara göre Ferhat kaçırıldığı yere yaklaşık 400 kilometre uzaklıktaki Hazar Gölü'ne yüzmeye gitmiş, ancak yüzme bilmediği için boğulmuş ve balıkçılar tarafından bulunmuştu.
Ancak Ferhat Tepe'nin bedenine ağır işkence izleri vardı. Ayrıca onu kaçırılırken gören ve Diyarbakır Jandarma Alay Komutanlığı'nda işkenceli sorguda gördüğünü açıklayan 14 tanık mevcuttu. Buna rağmen iç hukuk yollarından bir sonuç alınamadı. Bunun üzerine aile AİHM'e başvurdu. AİHM, Ferhat Tepe soruşturmasında şaşırtıcı eksiklikler olduğunu tespit etti. Olayın aydınlatılması için hükümetin AİHM'le işbirliği yapmadığını, gerekli bilgi, belge ve tanıklara ulaşımı engellediğini ve etkin bir cezai soruşturma yürütmediğini belirterek Türkiye'yi mahkum etti. Ailenin son olarak başvurduğu Anayasa Mahkemesi 16 Haziran 2016 tarihli kararında Ferhat Tepe dosyasında savcılığın soruşturmayı genişletmek için somut bir talimat vermediğini, olayı aydınlatacak adımlar atmadığını, delillerin toplanmasında gerekli özeni göstermediğini ve soruşturmanın sürencemede bırakıldığını kaydederek etkili soruşturma yapılmadığı gerekçesiyle hak ihlali kararı verildi. Ancak zaman aşımı gerekçe gösterilerek dosyanın yeniden açılmasını engelledi. Sonuç olarak AİHM'in belirttiği gibi iç hukukta etkili bir soruşturma yürütme hususunda bilinçli olarak gösterilen yargısal direnç bugüne kadar devam etti. Adli süreç Ferhat Tepe'yi işkenceyle öldürenler ve bedenini kaybedenler için cezasızlıkla sonuçlandı. Ferhat'ın kaybedilişinin 32. yılında bir kez daha vurguluyoruz. Gerçek bir adalet sistemi sadece suçluyu cezalandırmakla kalmaz. Aynı zamanda gelecekteki suçların önüne geçer. Bu nedenle cezasızlıkla mücadele, adaletin tesisi için atılması gereken en önemli adımlardan biridir. Kaç yıl geçerse geçsin, Ferhat Tepe için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Ferhat Tepe için.
Son kayıp bulunana kadar burada olacağız.
Ferhat Tepe ve tüm kayıplarımız için.
Ferhat Tepe ve tüm kayıplar için.